Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Dedik ki yılın son günlerinde biraz e, hasbihal yapalım. Buraya bizim Hassu Genel Müdürümüzü davet ettik. Basın Daire Başkanımızı, Fen İşleri Daire Başkanımızı, Park Bahçe Daire Başkanımızı, aynı zamanda hem Genel Sekreter Yardımcısı hem de Expo Genel Sekreterimizi davet ettik. Başka fikri olan var mı arkadaşlar? Öncelikle bu kadar e, İktidar Partisi bu Lütfü Savaş ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni Hatay'da, Büyükşehir'de yıkamıyoruz diye bir strese girdiler. O streste bu adamı nasıl yıkarız, bir daha seçime sokmayız diye uğraştılar. Bir hiç ihtiyacımız olmayan, meclise gelmemesi gereken konuyu meclise gündeme aldırmak istediler. Ben dedim bu meclisin konusu değil, gündeme almaya gerek yok. Nasıl almazsın diye bizi mahkemeye verdiler. Şimdi mahkeme gündeme alınmaması gereken konuya bakmıyor da gündeme niye almadın diye bana hükmün açık, e, sonradan açıklanmak üzere beş ay ceza verdi. Şimdi yani şu anda İstanbul'daki mesele bizim de başımıza getirildi istendi. Daha sonra e, bu iki bin on yedideki fiyatlara dönülsün diye suda bana bir önerge verildi. Onu ben almak zorunda kaldım. Sebebi de şu: iki defa üst üste yaparsanız, ikinci defa aynı suçtan ceza alırsanız beş yıl daha siyasi yasaklı oluyorsunuz. Seçime giremiyorsunuz. Bu arkadaşların derdi beni seçime sokmamak. Bende de üç tane vekil var sırayla bu arkadaşlarımız meclise başkanlık yapıyorlar. Arkadaşların kurnazlığına karşı biz de önlem alıyoruz. Bu kadar. Şu anda iktidar iki bin yirmi üçte, yani bu, bu sene Kahramanmaraş'a expo yapmak uğraşıyor. Bunu bir ilçe belediyesi yapıyor ama Ankara'dan destek var. Artı iki bin yirmi sekizde Malatya yapacak. Malatya'da sözünü almış destek alacak diye merkezi hükümetten. Artı Ankara, Antalya'da belediyenin aldığı ama belediyenin yerine Tarım Bakanlığı'nın bütçesiyle yapılan bir Antalya e, Expo'su var. Bu üç expo'yu da İktidar Partisi yaptı, yapacak, yapacak. Şimdi İktidar Partisi yapınca bu expolar çok tatlı oluyor arkadaşlar. Çok iyi oluyor, dünyaya Türkiye'yi tanıtıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesi yapınca expo tukaka oluyor. Çok enteresan bir şey.
Bizim yedi yüz elli milyon lira koyduğumuz üç yüz yirmi dönüm içerisindeki bizim Expo Hatay var oldukça devam edecek. Orada eğitim, kültürel faaliyetler, ticari faaliyetler, eğlence hepsi devam edecek. iki milyon yüz elli binin üzerinde insan geldi oraya. Bizim hedefimiz bir buçuk iki milyon arasıydı. Şu var, kendileri her türlü e, sınırsız bir şekilde e, yaşamaya özen gösteren iktidar partisinin mensupları Hatay halkının birazcık morallenmesini herhalde istemediler. Biz Hatay halkının moral motivasyon konusunda güçlü olmasını istiyoruz. Zaman zaman yine orada kültürel faaliyetlerimiz devam edecek. Bu çifte standardı biz reddediyoruz. Birikmiş sorunlar var. yirmi küsür yıllık iktidar da bunlara hiç dokunmamış. Cekle cakla gününü geçirmiş. Beş buçuk yıldır garnizon komutanlığının üstünden şeye kadar, Saint Pierre Kilisesi'ne kadar otuz yedi hektar için şey istedik, kentsel dönüşüm istedik. Beş buçuk yıldır yazımıza cevap vermiyorlar. Ondan sonra baraj yaptık, açtık diye övünüyorlar. Bir tane isale hattı yapmamışlar. Şunu sordun mu? Altı baraj yaptık, üç tane gölet yaptık diye bir her tarafta konuştular ve konuşturdular. Bu göletler, bu barajlar nerede diye sordunuz mu? Biz üç dönemdir burada yürüyoruz. Güzel işler yaptık Hatay'da ama Hatay zaten büyük bir değerdi. Ve enlerimizi üst seviyeye çıkarttık. Ama bunu yaparken de popülizm yapmadık. Sade, sakin, saygılı bir şekilde yaptık. Ben burada mutluyum, onu söyleyeyim. Yani Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak çok mutluyum. Şimdi Cumhurbaşkanlığı bizim için çok önemli. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün makamı. Biz öyle görüyoruz. Yani biz hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü hem de onun emanet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve coğrafyasını seviyoruz. Onu sevdiğimiz için de milletini seviyoruz. O makamın yüceliğinin farkındayız. Sayın Genel Başkanımız adaysa yanındayız, arkasındayız. Değilse başka aday adaylarla birlikte hangi kıstaslarla insanlar tartılıyorsa o tartıya beni de koyun dedim. Bunun için de e, ben onur duyuyorum yani. Orada ismimizin okunması bile bizi onurlandırır. Hatay halkını da onurlandırır. on beş ilçemizin sadece iki tanesinde bir arıtma tesisi vardı arkadaşlar.
Bir İskenderun, bir Antakya. Bu nedenle biz geldik geleli Erzin'den Samandağ'ına kadar arıtma yapıyoruz. Sadece ovaya dönük beş arıtma yaptık. Hassa'da, Reyhanlı'da, Kırıkhan'da, Serinyol'da ve Maşuklu'da. Şu anda bütün ilçelerimizde Kumlu'ya da yapıyoruz. Arıtma tesisi var. Ova'nın yüzde seksen yedisi falan arıtma tesisi pozisyonuna geldi. Arıtma tesisi. Düşünün, buradan Edirne'ye git, geri dön, ondan sonra Aksaray'a kadar falan git, içme suyu şebekesi yaptık. Ondan sonra İstanbul'a gidiş dönüş kanalizasyon yağmur suyu yaptık. Şimdi sadece bu hat suda yaptıklarımız arkadaşlar. Şimdi Turunçba arıtma tesisi ile ilgili her şeyi bitirdik. Mahallelerde toplantılar yaptık. Mahalleler dedi ki bize, başkanım bunu taşıyamıyorsanız yapın. Biz taşımak için her şeyi yaptık. Ama devlet su işleri izin vermedi. İzin vermeyince projeyi şu modern tesise göre yaptık. Yani membranlı tesise göre yeniledik. Yeniledikten sonra parasını da bulduk. Kredisini de aldık. Maalesef meclisten yapmamak, yapılmama, yapılmasın diye karar çıktı. Şimdi bir defa bir hastaneyi kurduğun zaman o hastane ulaşılabilir olması lazım. Sokak arasında olmaması lazım. İki, hijyen konusunda da sağlıklı bir ortamda olması lazım. Dip dibe arıtma tesisi hastane olur mu? Ambulans öyle dar alanlarda hızlı gidebilir mi? Gidemez. Şimdi bakın biz yer gösterdik, İbrahim Bey de gösterdi. Orhanlı'dan itibaren Koçören'e kadar birçok yer var. Ve çevre yolunda. Buraları olmayıp da gelip buraya diretmelerinin sebebi arıtmayı yaptırmamak, bizi Defne halkıyla karşı karşıya getirmek ve onlar da biliyor ki oraya hastane yapamayacaklar ama birçok handikaplarını örtmek ve bizi birbirimize düşürmek için halkla böyle bir yol seçtiler. Şelale konusu arkadaşlar, şimdi bu kangren bu soru. Başla başlamaz, başla başlamaz, başla başlamaz. Sonra anladık ki iktidar partisi çark etmiş. Bizde para var dediler, yapacağız dediler. İktidar partisi şelalenin yapımından vazgeçmiş. Nasıl arıtma yaptırmayan zihniyet Harbiye'deki bu şelaleyi de yaptırmaktan vazgeçti. Biz onu şimdi kendimiz yaptırıyoruz, projeyi biz yapacağız. Hiç kusura bakmasınlar, yalancı çıktılar. yirmi birinci yılındalar iktidarlarının, bir iş yapmadılar Harbiye'ye. Defne'ye de bir iş yapmadılar.